Değerli izleyiciler, yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki Perşembe akşamından tüm bizi izleyenlere selamlar, saygılar efendim. doksan artı programımızda usta yorumcumuz, usta futbol adamı Özcan Pehlivanoğlu ile birlikteyiz ve her perşembe yaptığımız gibi Süper Lig karşılaşmalarının maç öncesi değerlendirmelerini, yirmi yedinci hafta maçlarının maç öncesi değerlendirmelerini, maç tahminlerini, analizlerini kısa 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 bütün maçların üzerinden geçerek Özcan hocamızla yapacağız. Hocam öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Akın Bey. İyi yayınlar diliyorum. Ayrıca dünyanın neresinde olursa olsun Almanya'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde, e, İspanya'da, e, dünyanın dört bir köşesinde bizi seyreden, soru soran, eleştiren, e, kendilerini bizden haberdar eden bütün seyircilerimizi de sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Evet, e, bir özel selamı Ukrayna'ya gönderelim. Çünkü Ukrayna'da işler çok karışık. Orada yaşayan çok sayıda Türk vatandaşı da var. Bizi izleyenler de olduğunu ben biliyorum. Ee, iz-, Ukrayna'daki Türklere de Allah kolaylık versin diyelim ve hocam hemen başlayalım. Ee, Adana Demirspor Antalyaspor maçıyla başlayacak. Ee, tabii aynı saatte Trabzon-Kayseri maçı var ama ilk önce Adana Demirspor Antalya maçını sorayım. yirmi yedinci haftanın ilk karşılaşması Cuma akşamı oynanacak. Ee, bu karşılaşmayla ilgili ne düşünüyoruz hocam?
Ben şimdi maç tahminlerine geçmeden önce Akın Bey, seyircilerimizin bize sorduğu bir iki tane soru var. Onları cevaplayarak programa başlamak istiyorum. Bir tanesi Adana Demirsporlular bizim son videomuza çok yoğun ilgi gösterdiler ve sağ olsunlar, teşekkür ediyorum kendilerine. E, sordukları bir soru var. E, Adana Demirspor bu sene Avrupa Kupalarına gider mi diye. E, benim şahsi kanaatim daha lig çok su kaldırır. Şampiyon Trabzonspor olacakmış gibi duruyor ama Trabzonspor'un ardından sıralanacak takımların kimler ol, olacağı daha belirsiz ve ligin bitimine çok uzun haftalar var. O sebeple Adana Demirspor'un Avrupa Kupalarına e, gitme, katılma şansı da vardır diye söylüyorum. Yine bazı seyircilerimiz işte lig niye yirmi takımlı oynanmasın diye sorular soruyorlar ve e, bu takımların işte birçoğu e, İstanbul takımı, aynı şekilde de T F F birinci Lig'den e, İstanbul takımlarının yine gelme ihtimali var. Bu bir İstanbul Ligi'ne dönüşecek Süper Lig. E, hal böyle olunca da e, kimse gidip satın almaz e, bu ligin naklen yayın haklarını diye görüş belirtiyorlar. Haklılar. E, yani T F F Süper Lig yirmi takımla oynanabilir. T F F birinci Lig yirmi takımla oynanabilir. Yani bunlar şey teklifler, yani gerçekçi teklifler. E, tabii Türkiye'nin, yani İstanbul takımlarının e, Süper Lig'i doldurması, T F F birinci Lig'de İstanbul takımlarının şampiyonluğa oynuyor olması e, Türkiye'nin bir gerçeği. Yani Türkiye'nin yanlış planlaması, e, Türkiye'nin ekonomisinin ve nüfusunun İstanbul'a yığılmasına neden oldu. E, Türkiye'de en çok para İstanbul'da var. Takımları onlar finanse edebiliyorlar. Güçler var. E, maalesef bu Türkiye'yi yönetenlerin hatası. Tabii bugünkü iktidarı e, bu konuda tenkit etmiyorum. Yani bugünkü iktidarın da dahil olduğu bütün iktidarlar e, İstanbul gibi bir ucube yarattılar. Yani o güzelim şehri mahvettiler. Ne tarihteki ne de onlarca yıl önceki İstanbul değil bugünkü İstanbul. İşte e, Tuzla Spor örneğinde olduğu gibi e, stadı yok, taraftarı yok, hiçbir şey yok. E, geziyor seyyar olarak. Bu sene kaçıncı statta top oynadı bilmiyorum ama e, işte T F F birinci Lig'de oynuyor. Hatta iddialı bir kadro kuruyor. Süper Lig'e çıkmaya çalışıyor. Haklılar ama bu Türkiye'nin e, idari yapısıyla ilgili, e, Türkiye'nin yapılanmasıyla ilgili. E, Türkiye yanlış yapılınca, e, yanlış yapılanınca Türkiye e, futbolda bu şekilde e, bir seyir izledi diye e, düşünüyorum. E, üçüncü bir husus daha var. Yani Türk futbolu bitik diye söyledim ben e, geçen hafta. Çok vahim şeyler oluyor bakın yani. E, Murat Sancak, Adana Demirspor'un başkanı çok enteresan bir açıklama yaptı. E, gazetelerde bir röportajı yayınlandı. Orada diyor ki Murat Sancak, geçen sene diyor bizim Menemen Adana Demirspor maçımız var. E, yurt dışındaki bahis e, şirketleri buna bire altı verdiler. Korkunç bir şey. Yani bire altı verdiler ve e, bu maç herhalde ta, yanlış hatırlamıyorsam Adana Demirspor'un bir sıfır mağlubiyetiyle bitti. Yani anlattıkları çok vahim bir şey. Yani Türkiye'de hemen Cumhuriyet Savcılarının göreve geçmesi lazım. Futbol Federasyonu'nun ayaklanması lazım. O maçı yöneten hakemlerin falan bir soruşturma açılması lazım. Bunu ben söylemiyorum. Murat Sancak söylüyor. Keza Burak Elmas'ın açıklamaları var. Diyor ki Galatasaray elli bir e, oyuncunun transferi için menajerlere otuz dokuz milyon euro, otuz dokuz milyon T L değil, otuz dokuz milyon euro para ödemiş diyor. Yani neredeyse bir futbolcunun Seydika'yı gösteriyorlar. Şimdi Eyüpspor'da oynuyor Seydika. Seydika'nın alacağı ücretten fazla menajerlere para ödenmiş. Ya arkadaş siz kendi evinizi böyle yönetir misiniz? Kendi şirketinizi böyle yönetir misiniz? Kendi cebinizdeki parayı böyle harcar mısınız?
Yani Türk futbolu büyük bir kirlilik içerisinde. Bunları ben söylemiyorum. Bir tanesini Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Burak Elmas söylüyor. Diğerini Adana Demirspor Kulübü Başkanı Murat Sancak söylüyor. Gerçekten biliyorsunuz Beşiktaş'ın Mali Genel Kurulu'nda da Fikret Orman döneminde ve Yıldırım Demirören döneminde ki yüz iki milyon euronun kayıp olduğu, Bağımsız Denetleme Kuruluşu'nun yaptığı araştırmadan sonra yüz iki milyon euronun kayıp olduğu gibi bir rapor ortaya çıktı. Ya bunlar, bunlar böyle de yani geçen sen de söylemiştin, Malatyaspor kapandı. Yeni, Yeni Malatyaspor kuruldu. Şimdi Yeni Malatyaspor da kuruluyor. Herhalde eski Malatyaspor diye bir takım kuracaklar Malatya'da. E, futbolcular paralarını alamamışlar. Saha ortasında on beş yirmi saniye protesto ediyorlar. Karşı rakip de onlara destek veriyor. Topla gitmiyor onların kalelerine. Futbolcular aylardır maaşlarını alamamışlar. İşte şimdi de Adem Büyük, o da yanlış bir tercihti. Ya bir yanlış yapıldı. Şimdi Adem Büyük'le de bugün e, basına yansıttığı kadarıyla Malatya, Yeni Malatyaspor'un yolları ayrılmış. İşte Türkiye'de futbol böyle yönetiliyor. Yani bunun üzerine çok düşünmek lazım. Herkesi düşünmeye davet ediyorum. Gerçekten e, Türkiye'nin futbolu, Türk futbolu maalesef e, bitiktir diye e, söylemek istiyorum. Çünkü e, bir evde sağlıklı bir yaşam yoksa o evden yani hem ekonomik hem sosyal hem kültürel açıdan e, hem ahlaki açıdan bir evde e, sağlıklı bir yaşam yoksa e, o evden e, yetişmiş iyi çocukların ortaya çıkması ve topluma faydalı olmaları mümkün değil. E şimdi Türk futboluna bakıyorsunuz, bir ev olarak düşünün, büyük bir hane olarak düşün. Her türlü sorun var, her türlü düzenbazlık var, her türlü kir var. Yani Türk futbolu menajerlerin tuzağına çekilmiş. İşte bir sürü kulübümüzün nasıl borçlar içerisinde e, kıvrandığını hepimiz hep birlikte görüyoruz. Şimdi bu çerçevede izleyicilerimiz e, değerlendirsinler. E, böyle bir e, Türk futboluna e, sermayedarların para koyup da naklen yayın ihaleleri almaları, yani büyük fiyatlarla mümkün olur mu? Olmaz. Çünkü neden? Seyirci hem tribünden kaçıyor. Şimdi biz seyircinin tribünden kaçtığını defalarca bu programda konuştuk. Bunun dedik ki ekonomik nedenleri de var. Fakir, aa, bir şey, bir nedeni daha var ama. Onu hepimizin bilmesi lazım. Seyirci artık oynanan futboldan zevk almıyor. Futbolun kirli olduğunu biliyor. Sahaya gidip de zevk almayacağı bir şeyi seyretmek istemiyor. Hafta sonunu veya gecesini veya gündüzünü bu şekilde kirlenmiş ve neticesi de önceden belirlenmiş hakem oyunlarının olduğu, menajer tuzaklarının olduğu bir oyunda değerlendirmek istemiyor. Şimdi aynı seyirci televizyondan kaçmaya başladı. Yani ekran başından kaçmaya başladı.
Zevk almıyor çünkü seyrettiği futbolda. Tribünde taraftar yok. Ekran başına geçiyor. Çekirdeğini alıyor. İşte fıstığını alıyor karşısına. Bir bakıyor ki rezil işler. Rezil işler. Neyi seyretsin? Şimdi e, Galatasaray Kulübü Başkanı e, Burak Elmas otuz dokuz milyon euro menajerlere verilmiş denince o seyirci Galatasaraylı taraftar Galatasaray maçını zevkle seyredebilir mi? yüz iki milyon euro buhar olmuş Beşiktaş'ta denilince o Beşiktaş taraftarı formadan zevk alan, Beşiktaş'ın mücadelesinden zevk alan Beşiktaş taraftarı bırak maça gitmeyi, ekran başından maçı seyretmekten zevk alabilir mi? Bana göre Türk futbolu daha büyük bir tehlikenin içine gitmeye başladı canlı yayınların para etmemesi sebebiyle. Ek, çünkü bana göre ekran başından da seyirci kaçıyor. Bu çok önemli bir tehlike. Ekran başından da seyirci kaçıyor. Ben burada hem seyircilerimize bu konudaki görüşlerimi açıklamak istedim. Hem de bizi seyrediyorlarsa e, bu futbolu yöneten arkadaşlar e, bu dediklerimize biraz e, değer versinler, e, dikkat etsinler. Bakalım haklı mıyız, haksız mıyız? Ona göre icraatta bulunsunlar. Şimdi gelelim Adana Demirspor Antalyaspor maçına. Bu maç Adana Demirspor geçen hafta Gaziantep'i yendi. İyi top oynuyor. Her şey iyi, güzel. Fakat Antalyaspor bu maçtan puan veya puanlar almak zorunda. Adana Demirspor'un bunu dikkatinden kaçırmaması lazım. Adana Demirspor takımının, oyuncularının, teknik adamının bunu dikkatinden kaçırmaması lazım. Ee, sahada puan almak için oynayacak bir Antalyaspor olacak. Çünkü Antalyaspor'un durumu rahat değil. Transferde iyi takviyeler de yaptı ama rahat değil. Zevkli bir maç geçecek. Bakarsanız yüzde elli bir Adana Demirspor favoridir diye düşünüyorum. Yine aynı gece Trabzonspor, e, Kayserispor maçı var. E, o maçın da favorisi Trabzonspor'dur. Çünkü e, Trabzonspor'un elinde, yani Abdullah Avcı'nın elinde e, rotasyon yapabilecek, yani sakatlıklara ve yorgunluklara, form düşüklüklerine karşı rotasyon yapabilecek geniş bir kadro var. Nihayetinde basına yansıyan haberlerde e, böyle bir rotasyon kullanacağı anlaşılıyor. Ama e, Trabzonspor'un e, kadro e, zenginliği, kadro gücü ve bugüne kadar elde ettiği e, psikolojik üstünlük e, Kayserispor'u yenmeye yeter de artar diye düşünüyorum. Ama Kayserispor puan alırsa da, ya bir puan alırsa da sürpriz olmaz benim için.
Evet, Kayserispor da nam için oynuyor hocam. Onun öyle bir şeyi var. Onların da son zamanlarda öyle bir duruşu var.
Yani bir, bir puan alırsa da sürpriz olmaz ama e, Trabzonspor istim üzerinde. Bu Alanyaspor'daki e, maçındaki farklı galibiyet de Trabzonspor'a ya biz farklı da kazanabiliyoruz intiba verdi, yani yarattı. Hem seyirci hem futbolcular üzerinde. Onun için Kayserispor'u yenecektir diye düşünüyorum.
Hocam cumartesi günü öğleden sonra e, Başakşehirspor'la Karagümrük, işte hep programın başında sizin bahsettiğiniz gibi iki İstanbul takımı karşı karşıya. Ne diyeceksiniz hocam?
Burada tabii enteresan bir mücadele de var biliyorsunuz. Volkan Demirel, Emre Belözoğlu'nun ekibindeydi Fenerbahçe'de. Çok iyi arkadaşlıkları var. E şimdi karşı karşıya gelecekler. E, ama ben yani Başakşehir'i bu maçta favori görüyorum Karagümrük karşısında. E, iyi takım, iyi transferler <laughs> yaptı, ara transferler yaptılar. Bence e, Başakşehir önümüzdeki yılın hazırlığını yapıyor. Yani kadroyu bu şekilde zenginleştirerek önümüzdeki yılın hazırlığını yapıyor. E, bu yılda mümkün olduğunca e, ligi üst sıralarda bitirmeye çalışacak. İkinci olarak bitirmeye çalışacak. Avrupa Kupalarına gitmeye çalışacak. Onun için bu maçta ben e, Emre Belözoğlu'nun Başakşehir'ini favori görüyorum. Bir de Başakşehir'le ilgili yorumlar yapanlar olmuş. İşte falan filan. Ya kardeşim ben bu kulübün kuruluşunu bilirim. Sen de diyeceksin ki ya her şeyi biliyorsun. <laughs> Nereden biliyorsun? E, ben İSKİ'de çalıştım. Bu İSKİ Spor olarak kurulmuştur. bin dokuz yüz seksen beş seksen altı yıllarında İstanbul Su Kanalizasyon İdaresi'nde İSKİ'de kurulmuştur bir takım. Kuranları da, çalıştıranları da, rahmetli Turan Özyazanları da, ondan sonra Coşkun Doğrulu da, Fehmi Baba'yı, Fehmi Özgüler'i de. Bak kaç tane isim sayıyorum değil mi? İSKİ Spor olarak kurulmuştur ve bugünlere gelmiştir. Ee, belediyenin takımıydı. Belediyenin takımıydı. Ondan sonra Başakşehir oldu. Arkasında hangi güçlerin olduğunu cümle alem biliyor. Sağır Sultan bile biliyor. Ee, bu tabii kulüp iyi yönetiliyor mu? İyi yönetiliyor. E sen bu kadar destek bulursan e, iyi yönetmek de maharettir. Hadi alkışlayalım iyi yönetenleri de. E, Başakşehir böyle bir takım. E, ama başarılı mı? Evet, başarılıdır yani. Ama Başakşehir'de aldığı arkasında manevi ve maddi güçler vardır. Öyle ayakta duruyor. O güçler çekilince göreyim bak ben Başakşehir diye bir takım kalıyor mu, bir kulüp kalıyor mu ortada? Hep beraber göreceğiz.
Hocam cumartesi akşamı e, iyi bir maç var, güzel bir maç var. Sivasspor'la Beşiktaş arasında. E, yani tarafsız gözle de izlendiğinde zevkli olabilecek bir maç olabilir diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum, aynı kanaatte misiniz?
Şimdi Akın Bey, Sivas deplasmanları e, bütün takımlar için zor olduğu kadar e, dört büyükler, beş büyükler, altı, yedi büyükler ne derseniz artık o takımlar için de zor deplasmanlardır. Sivas'ın iklim ve saha şartları e, her takımı bozar. Şimdi burada da Rıza Çalımbay var. Rıza Çalımbay Beşiktaş'ın çocuğu hem de Sivaslı. Enteresan bir özellik. Ee, bu e, yani Beşiktaş ne kadar mücadele edecek? Sivas puan almak isteyecek. Beşiktaş'ı yenmek isteyecek. Geçtiğimiz hafta Beşiktaş karşı, Altay karşısında oynayan Beşiktaş'ı öyle yani gider Sivas'ı yener diyemiyorum o Beşiktaş. Ve oyunun son dilimlerinde de mücadeleden düşüyor, oyundan düşüyor. Kalesinde çok tehlikeli pozisyonlar yaşıyor Beşiktaş. E, enteresan adamları var Sivasspor'un da. Güzel maç olur ama yani şu kazanır diyemiyorum ama bana göre sanki biraz Sivasspor önde. Yani Rıza Çalımbay bu maçı kazanarak e, kendini de ispat etmek isteyecek Beşiktaş camiasına bir kez daha diye düşünüyorum.
Hocam e, şimdi izleyicilerimizden bir tanesi saat on üç otuzdaki maçlara ben sabah diyorum diye kızmış, sabah e, deme demiş. on üç otuz sabah değil ki demiş. Öyle mi diyelim? Öğle seansı diyelim.
Doğru söylemiş. Doğru, doğru söylemiş.
Yani, yani.
Evet, doğru söylemiş.
Evet.
Öyle seanslarında. Yani bakın seyirci ne kadar e, seyirci haklıdır.
Evet, evet. Dikkatli.
Bizim veli nimetimiz seyircidir. E, bu programlar seyirciler sayesinde var ve kendisi doğru bir şey teşhis etti. Siz de lütfen sabah seansı demeyin.
Ha.
Öğle saatlerinde oynanacak maçlar değil.
Peki öyle diyelim. Ee, Giresunspor'la Göztepe öğle seansında <laughs> karşı karşıya gelecek hocam. Ee, bu maçta evet pazar günü ve düşme hattını çok yakından ilgilendiriyor.
Pazar günü. Pazar günü. Ha.
Müthiş bir maç.
Vallahi e, bugün Giresunspor Başkanı'nın açıklamalarını okudum. Çok dertli. Şimdi bu kadar dertli olunca daha bir korktum Giresunspor için. Yani çok dertli ve bu maçı diyor ölüm kalım maçı haline getirmeyelim. Ama bir ölüm kalım maçı. Yani ölüm kalım maçı haline getirmeyelim ama bir ölüm kalım maçı. İşte yalnız bırakıldıklarını söylüyor. Ve Giresunspor için Giresun için Giresunspor'un çok önemli olduğunu söylüyor. Sanki, sanki dedim ki ya bizim programı mı seyretti acaba başka? Tabii.
Seyretmiştir hocam.
Yani olabilir. Yani gerçekten Giresunspor, Giresun kenti için sosyoekonomik kültürel açıdan çok önemli bir marka. Ve kaç sene sonra, kırk küsür sene sonra yeniden Süper Lig'de olma fırsatı yakalamış. Bence Giresunların bunu heba etmemesi lazım. Ama Giresun takımı sahada nasıl bir futbol ortaya koyacak? Mesela ben Galatasaray karşısında Göztepe'yi izledim. O gün de söyledim, canlı olarak program yapıyorduk. Göztepe maçı oynanıyorduk. Oynanıyordu. Ben söyledim, Göztepe eziyor Galatasaray. Ama işte Rıfailer devreye giriyor. Penaltı diyor. Falan böyle acayip şeyler oluyor. Yani acayip şeyler oluyor. Yani Galatasaray bu penaltılarla Göztepe'yi yendi. Ama Göztepe iyi takım. Çok iyi mücadele. İyi oyuncuları var. Şimdi Giresun'la Göztepe arasında bence korokor çok güzel mücadele olacak. Yani Giresun karşısında çok dişli bir rakip bulacak Giresun'da. Kendi saha seyircisi önünde oynamasına rağmen.
Eğer futbol adına bakın, futbol adına doğru işler yapmazsa Giresun açısından zor bir maç. Giresun futbol adına e, doğru şeyler yapıp netice almayı başarabilmeli bu maçta. Ha bana neticeyi soruyorsanız, yani bu maç ne olur diyorsanız, bu maç neticesi önceden kestirilemeyen bir maç. Giresunlu dostlar bana kızmasınlar. Yani önceden kestirilemeyen bir maç. Ki mesela Giresun'u bir şans olarak görüyorum. Gerçi onlarda da Süleymanov yok bu hafta herhalde. Göztepe'de de Adis Jahovic yok. Bana göre e, Adis Jahovic'in oynadığı veya sonradan oyuna girdiği maçlarda Göztepe hep kazanmış. Jahovic'in olmaması e, Giresunspor için bir avantaj diye düşünüyorum. Ama zor maç. Tedbiri elden bırakmasınlar. Son düdükten, ilk düdükten son düdüğe kadar Giresun'un müthiş bir futbol adına doğruları yapması lazım. Bak mücadele demiyorum. Çalışkanlık demiyorum. Futbol adına doğruları yapması lazım. İlk düdükten son düdüğe kadar favorisi belli olmayan, neticesi belli olmayan bir maç diye değerlendiriyorum.
Hocam aynı saatte İzmir'de Altay e, Gaziantep F K maçı var. Muhtemelen siz de tribünden izlersiniz bu maçı. E, ve e, Altay için çok önemli.
Evet.
Gaziantep F K'nın da rahatlaması için puanlara ihtiyacı var. Henüz e, rahatlamış durumda değil.
Şimdi e, Gaziantep'in son iki maçını izledim. E, bir tanesi de dün akşam oynanan, kırk beş dakika oynanan, yani futbolda ender gördüğümüz bir şey, kırk beş dakika oynanan bir Gaziantep F K Yeni Malatyaspor maçı. Ondan önce de yine kendi sahasında Adana Demirspor'a karşı kaybettiği, Adana Demirsporlu Asan Bolonga'nın iki tane penaltı kaçırdığı çok acayip bir maç. Şimdi e, Gaziantep takımı iki maçta beş puan kaybetti. Çok önemli. Kendi sahasında oynadığı iki maçta beş puan kaybetti. E, Gaziantep takımında bir fiziksel düşüş gördüm Malatya maçında. Yani bu Adana Demirspor maçında vardı ama biz bunu Adana Demirspor'un iyi top oynamasına, kuvvetli takım olmasına bağlamıştık. Ama Malatyaspor, Yeni Malatyaspor ligin en sonunda da bulunan, sonuna yerleşmiş bir takım. Ona karşı da fiziksel bir düşüş yaşadı. Çok gol pozisyonları kaçırdı ama yenmeyi başaramadı Yeni Malatyaspor. Şimdi İzmir'e geliyor. Altay açısından çok zor bir maç. Altay yüzde yüz bu maçı kazanmak için sahaya çıkacak ve mücadele edecek. E, taraftarları tribünleri dolduracak. Öyle anlaşılıyor. Ma- maçın biletleri satışa çıktı. Taraf- taraftarları tribünleri dolduracak. Eğer Altay mücadeleci futbolunu bir şansla süslerse, şimdi bazen şanssızlık oluyor. Mesela Rizespor maçında sıfır sıfır devam ederken iki tane Altay'ın topu direkten döndü. Altay e, ligde Beşiktaş'tan sonra direklerden topu dönen ikinci takım. on sekiz topu direkten dönmüş Altay.
Onun için bir şanssızlık yaşamazsa, mücadelesini de şansıyla, futbol şansıyla taçlandırırsa Altay bu maçta favoridir diye düşünüyorum. Ama e, yani Altay yine şanssızlıklar yaşarsa, Gaziantep'in iyi oyuncuları var. Muhammed Demirci ile o bir tane Brezilyalı, gene benim adını telaffuz edemedi. Yani Brezil, Portekizce bilmediğimiz için, Brezilyaca bilmediğimiz için Brezilya'da nasıl bir dil kullanılıyorsa artık Portekizce'den başka da vardır belki yerel diller. İşte o adamın da adını bilmiyorum ama o adam iyi topçu yani. E, Gaziantep'in bu, bu yıl en iyi topçusu yani, en iyi futbolcusu. E, Dero ile bitiyor herhalde sonu. Şimdi onunla Muhammed evet, onunla beraber e, Muhammed Demirci oyunda etkili olurlarsa e, onlar da e, sürpriz bir neticenin çıkmasına sebep verirler diye söylüyorum ama işte Altay e, mücadelesini e, futbol şansıyla birlikte taçlandırabilirse bu maçtan galibiyetle ayrılabilir diye düşünüyorum.
Vallahi merak ettim hocam, bakacağım şimdi. Evet hocam. Bir taraftan şeye bakayım dedim ama geri döneyim bir dakika maçlara. Ee,
Bu hafta Malatya maçında sakatlandı, çarpıştı e, ve kafası yarıldı. Bandajla oynadı. Ondan sonra.
ama bakacağım hocam. Ben e, bir taraftan şeyi
Ne, neyse. Neyse. Nwakaeme e, neydi?
Yeni Malatya'dan e, açılmışken Yeni Malatya'ya da devam edelim hocam.
Vakaya
Çünkü Yeni Malatya Spor'un maçında kaldık. Hangi maçtı o? Bakayım. E, bir önde bilgisayarımı karıştırdım şey yapınca. Sizin şeye bakayım derken e, Yeni yok bir dakika. Yeni Malatya e, Hatay Spor, Yeni Malatya Spor hocam. E, Pazar günü saat on altı.
maç Hatay'da. Maç Hatay'da.
Evet.
Bu maçın favorisi Hatay. Yani Malatya artık bu ligden düştü diye ben bakıyorum. Ağır sorunlar yaşıyor. Yani sadece sahada sorunlar yok. Yani kulüpte ağır sorunlar var. Düştü diye bakıyorum. Hatay bu maçın favorisidir diye e, düşünüyorum.
Pazar günü aynı saatte yine saat on altıda Alanyaspor Konyaspor'la oynayacak hocam.
Evet. Güzel maç olur bu. Şimdi e, seyircilerden bir tanesi bizim bu işte futbolcuların adını telaffuz edemememize takılmış. O da e, Nwakaeme ile ilgili <laughs> diye de onun o doğrusunu söylüyor da ben yanlışını söylüyorum. Ne yapalım kardeşim, kadı kuzunda da bu kadar olur. Her şeyi doğru yapacak değiliz yani diye söyleyelim. Alanyaspor'un İtalyan teknik adamı inşallah bu maçta hastalık yapmaz. O hasta anlayışı devam etmez. Tamam. Bazen o güzel iş. Top, yani oyunu kaleciden başlatmak. Ama Konyaspor ters bir takım. Önde baskı yapabilen bir takım. Böyle kaliteli oyuncuları var. Biraz da yaralı geliyorlar Alanya'ya. E, ikinci bir Trabzon vakası yaşamasın Alanyaspor. Yaşayabilir. E, eğer İtalyan teknik adam aynı kuru inadında devam ederse Konyaspor buradan e, galibiyetle ayrılabilir.
Hocam sizin söylediğiniz oyuncunun ismi Figueiredo. Yani ben bakarak, bakarak zor söylüyorum ki siz ezbere nasıl zor
Evet. Doğru. Evet, doğru.
e, Joao Figueiredo.
Evet.
Yani annesi babası koymuş.
Figueiredo mu? Yani ne, neyse yani. Ne karın ağrısıysa iyi topçu.
<laughs> Peki hocam e, pazartesi gününe geçelim. Pazartesi günü saat yirmide e, pardon on dokuzda var. Öyle başlayalım. on dokuzda Galatasaray Rizespor maçı var.
Evet, yani e, dananın kuyruğunun kop, kopacağı maç. Yani gerçekten e, Rizespor Rizespor'un başına da Bülent Korkmaz geldi. İşin enteresanlığına bakın yani. Ha, Giresunspor iyi takım bak. Kötü takım demiyorum. Ama işler iyi gitmiyor. Futbol şansı yok yani. Şimdi Göztepe karşısında Galatasaray'ın oynadığı futbola bakıyoruz. Yani üç neticede olabilir bu maçta diyorum yani ister istemez ama şimdi Galatasaray'da yani enteresan oyuncular var. Mesela Gomis dönüyor. Bu Gomis çok enteresan adam. Mesela yani Galatasaray bu Gomis oyuna girdikten sonra ataklarını Göztepe Kalesi'nde sıklaştırdı. Şimdi burada ilk on birde oynayacak diye düşünüyorum. Etkisiz oyuncular mesela Halil Dervişoğlu oynamayacak diye düşünüyorum. Daha etkili oyuncular Feghouli de oynayabilir. Yani bu maç böyle dananın kuyruğunun koptuğu bir maç. Her iki takım açısından da. Büyük sıkıntılar var. Galatasaray'da da büyük sıkıntılar var. Yani sadece tabii Galatasaray Kulübü'nde yaşanan büyük sıkıntılar sahaya yansıyor. Bunların hepsi birbirleriyle ilişkili. E, Rizespor'da can çekişiyor. Yani onun için e, her şeyin olabileceği bir maç diye düşünüyorum bu maç.
Hocam e, haftanın kapanış karşılaşmasında saat yirmide, pazartesi günü saat yirmide İstanbul'da tabii Kasımpaşa ile Fenerbahçe oynuyor hocam.
Bu maç da çok zor maç. Yani çok zor maç. Fenerbahçe şimdi büyük ihtimalle Prag'dan elenip gelecek. Elenip gelecek bu akşam. Şimdi onu ligde telafi etmek isteyecek. Yani böyle hep kaybederseniz kaybederseniz yani işte berbat bir durum olur yani. Bunlar büyük takımlar. Biliyorsunuz Fenerbahçe kötü durumdayken gitti Can Havli ile Giresunspor'u yaktı. Şimdi bu Fenerbahçe yani Prag büyük ihtimalle elenecek. Bilmiyoruz ama doğmamış çocuğa don biçilmez ama yani bütün veriler bize Fenerbahçe'nin eleneceğini gösteriyor.
Eğer elenirse Kasımpaşa maçına yaralı aslan olarak gelecek. Yaralı aslanlar da iyi değildir. Kasımpaşa'ya bir sürpriz yapabilir. Kasımpaşa da geçen hafta muhteşem bir maç oynadı. O maçtan sonra aynı performansı devam ettirebilecek mi bilmiyorum. Ama büyük takımlara karşı ne kadar o büyük takımlar formsuz, bozuk, işte iyi gitmiyor olsalar bile büyük takımlara karşı oynamak zordur. Ben bu maçın da neticesi önden kestirilemeyen bir maç olduğunu düşünüyorum. Yine diyecek ki seyircilerimiz, ya hoca gene bak sen bütün tahminler sana yazıyor. Dördüncü bir yol bulamadın, işte bir skor <laughs> söyleyemedin ama öyle maç kardeşim, ne yapalım. Bu maçta bana yazsın gene. Her üç neticede olabilir bu maçta.
Evet hocam, teşekkür ediyoruz. Böylece yirmi yedinci hafta karşılaşmalarının hepsini tek tek üzerinden geçtik, yorumladık, e, analizlerini yaptık, e, tahminlerinizi de aldık. Bakalım e, ne kadar gerçekleşecek. E, sahada e, maç öncesi düşüncelerimizle sahanın gerçekleri ne kadar örtüşecek, maç hikayeleri nasıl e, oluşacak? Bunu tabii e, ancak maçlar oynanırken anlayabileceğiz. E, bizler de maçlar oynadıktan sonra yine sizlerle pazartesi akşamı Allah nasip ederse Süper Lig karşılaşmalarının değerlendirmeleri için yine bir araya geliriz. E, son sözlerinizi al- alayım hocam, sonra kapatacağım.
Vallahi kardeşim bu hakemler bu kadar beddua alıyorlar. Dikkat etsinler, başlarına bir şey gelebilir. Yani kendilerine çeki düzen versinler. Hem maçları yöneten hakemler hem de var başında, ekran başında oturan hakemler yani. Bıktı seyirci bunlardan. Bıktı takımlar yani. Bütün kulüpler yaka silkiyorlar yani. Onun için kendilerine dikkat etsinler. Çok beddua alıyorlar yani. İyi değil bu kadar beddua almak.
Peki. Güzel bir sözden, güzel bir uyarıyla bitirmiş oldunuz. Ben çok teşekkür ediyorum hem size hem bizi izleyenlere. Ayrılırken tabii kanalımıza abone olma çağrısını da tekrar edelim ve hepinize futbol dolu, futbolun güzellikleriyle dolu diyelim, bir hafta sonu dileyelim. Yeniden görüşmek üzere efendim.